How'd you get so far away? How'd you get so
Paramedik TV'ye hoş geldiniz. Bugün taşikardileri konuşacağız. Eğer EKG analizi yaparken taşikardik bir ritimle karşılaştığımızda bu ritmin ne olduğunu analiz etmeye çalışacağız. Özellikle hastane öncesi acil bakımda her zaman 12 derivasyonlu EKG çekmeliyiz. 12 derivasyonlu EKG'mizi çektikten sonra hemen AVR'ye bakmalıyız. AVR negatif ise süper. Hemen devamında derivasyon 2'ye geçerek EKG'yi analiz edeceğiz. Önce hız ve düzene bakacağız. Hız ve düzene baktığımızda taşikardik bir ritim ile karşı karşıya kalırsak acaba bu taşikardiye sebebiyet veren bölgenin neresi olduğunu ve de neden kaynaklı olduğunu hemen tespit etmeliyiz. Taşikardi yüzün üzerindeki bütün ritimlerimiz taşikardi olarak adlandırılır. Ama unutmayın, hastane öncesi acil bakımda hızın bir bariyeri var. 150 ve üzerindeyse altta yatan nedeni analiz ettikten sonra o ritmin 150'nin üzerinde kalmamasını sağlamamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı taşikardileri en kısa sürede bir paramedik olarak analiz edip tanısını EKG'de hemen koymamız gerekmektedir. EKG analizi sırasında derivasyon 2'ye baktık. Derivasyon 2'de hız ve düzeni kontrol ettiğimizde karşımıza düzenli bir ritim çıkarsa ve bu düzenli ritmi analiz ettiğinizde her P dalgasını bir QRS takip ederse, her P'den sonra QRS'in olması burada çok önemli. Boşta kesinlikle bir P olmamalı. Her P'yi bir QRS takip ediyorsa, QRS'ten sonra T dalgası oluşuyorsa ve bu oluşum düzenli olarak devam ediyorsa bu önemli bir noktadır. Demek ki P dalgasının varlığı bize şunu gösteriyor. Bir sinüs ritminin bu taşikardiyi oluşturduğu ve bu taşikardiyi yönettiğini bize gösteriyor. P dalgası varsa, ritmin hızı yüzün üzerindeyse, ritim düzenliyse, her P'yi bir QRS takip ediyorsa bu ritme sinüs taşikardisi diyoruz. Sinüs taşikardisi genellikle 150'nin altında olur. Özellikle 150'nin üzerine çıkarsa altta yatan nedeni tedavi edip 150'nin üzerinde kalma konusunda bir sinüs taşikardisi varsa o zaman bu hızı kırmayı düşünmeliyiz. Ama sinüs taşikardisi hastane öncesi acil bakımda genellikle 150'nin altında seyretmektedir. 150'nin altında bulunan sinüs taşikardisini tespit ettiğimizde bir paramedik olarak altta yatan nedene yönelik tedavi yapmalıyız. Taşikardinin nedenlerini düşünmeliyiz. Hastanın mevcut durumuyla EKG analizini paralelleştirip yaşamsal parametrelerle net bir tanı koymalıyız. Unutmayın, sinüs taşikardisinin özelliklerini tekrarlıyoruz. 1. Ritim kesinlikle düzenlidir. 2. Kesinlikle P dalgası vardır ve her P'yi QRS takip etmektedir. 3.
Eğer P dalgası, QRS ve T oluşumu düzenli olarak devam ediyorsa ve hızımız 100'ün üzerindeyse bu ritmi artık sinüs taşikardisi diyeceğiz. Sinüs taşikardisi genelde 150'nin altında olur ve hastane öncesi acil bakımda tedavi gerektirmez. Altta yatan nedeni çözdüğünüzde, tedavi ettiğinizde, hastanın yaşamsal parametreleriyle birleştirdiğinizde sinüs taşikardisini tedavi etmiş olursunuz. Teşekkürler.